Merhaba arkadaşlar. Etkileşimli web sayfaları yapmak için kullanacağımız Visual Studio programında ilk sayfamızı açtık. Bugünkü dersimizde tasarımlar için kullanmamız gereken form elemanlarından başlayacağız. Sayfamızda araç kutusu sekmesi içerisinde standart araçlardan en çok kullanılan araçlarla başlayarak derslerimizi işleyeceğiz. Öncelikle ilk aracımız buton aracı olsun. Buton aracımızı sürükleyerek ya da üzerine çift tıklayarak bıraktığımızda sayfamıza eklemiş oluyoruz. Kullandığımız butonlar genellikle sayfa içerisinde tek başına kullanılmaz. Diğer form elemanlarının veya işlemlerin gerçekleşmesi için tetikleme görevi yapıyor. Eklediğimiz butonun üzerinde çok fazla değişiklik yapmıyoruz. En çok yaptığımız olay özellikler kısmına girdiğimizde butonumuzun üzerindeki yazıyı değiştirmek, görselini arttırmak anlamına bir CSS sınıfı buna bağlayabiliriz ya da buradaki font kısmından genel görünümünü, üzerindeki yazının kalın olması, italik olması, yazı fontunun, yazı büyüklüğünün değiştirilmesi gibi işlemleri yapıyoruz. Yine butonumuzun büyüklüğünü, yüksekliğini ve genişliğini buradan ayarlayabiliyoruz. Bunu yaptıktan sonra arka plan kenarlık rengini ayarlayabiliyoruz. Butonumuzu bir örnekte kullanmak istediğimizde öncelikle butonumuzun üzerinde yazan yazıyı değiştirelim. Yaz olsun butonumuzun ismi. Aynı zamanda butonumuzun üzerinde değişiklik yapmak istediğimizde üzerine tıkladığımız zaman köşelerine geldiğimizde butonumuzun genişliğini, yüksekliğini istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Diğer araç kutumuzdaki elemanımız, bu araç kutusu ekranında sabitlemek istiyorum. Ekrana bir yazı yazdırarak başlayalım. Bunun için kullanacağımız elemanlar label etiketi ve literal etiketi. Label etiketini çift tıklayarak sayfama ekliyorum. Label etiketi sayfa içerisinde ekrana yazı yazdırmak, mesaj vermek için kullanılan bir etiket. Üzerinde varsayılan olarak text'i label şeklinde geliyor. Bunu sildiğimiz zaman label 1 ifadesi oluştu. Bu label 1 demek form elemanlarında eklediğimiz her elemanın kendine özel bir ID ismi vardır. Label 1 bu elemanın ID'sini gösteriyor. Buna bakmak istediğimizde ID kısmı label 1. Eklediğimiz her elemanda bu ID vardır. Buton eklemiştik. Butona tıkladığımda butonun ID'sine baktığımızda buton 1 olarak gözüküyor. Bu ne için önemli ID'ler? Kodlama kısmında bu elemanla ilgili bir kod yazmak istediğimizde bu ID ismi onun kimliğini gösteriyor. Bu isme göre kod yazacağız. Eğer bu ID isimlerini değiştirmek istediğimizde değiştirebiliyoruz. Bunu değiştirirsek kodlama kısmında o elemana göre, o elemanın ID'sine göre kod yazmamız gerekecek. Kod yazma ekranına girmek için hangi elemanın içerisinde kod çalışmasını istiyorsak o elemana çift tıklamamız gerekiyor. Bu örneğimizde butona tıkladığımız zaman label'da bir yazı yazmasını istiyoruz. Butonun üzerine çift tıklayarak kodlama ekranına geliyoruz. Burada butona çift tıkladığım için ID'si buton 1.click, eğer bunun ismini ID'sini değiştirmiş olsaydık burada o isim olacaktı. Butona tıklandığında ne olması gerektiğini burada yazacağız. Olmasını istediğimiz olay label'da bir mesaj yazdırmak. Label'ın ID'si label 1 ismindeydi. Bunun içerisinde yazı yazdırmak için nokta text değerini kullanıyorum. Eşittir. Ekrana bir mesaj yazdırmak istediğimizde bunu çift tırnak içerisinde yapacağız. Merhaba bilişim mesajını ekrana yazdıralım. Butona tıkladığımızda label'da bu mesaj yazacak. Yine yukarıda ilk sayfa ASPX sayfasına geçiş yapabiliriz. Kodlama kısmına .cs uzantılı kodlama sayfasına da geçiş yapabiliyoruz. Sayfamızı bu haliyle çalıştırdığımız zaman evet diyorum. ASPX sayfaları sunucu tabanlı çalışan sayfalardır. Bunun için programımız localhost'ta bir sunucuya gönderilmiş gibi çalışıyor. Ekranda label ID şeklinde olduğu için gözükmedi. Yaz butonumuz var sadece. Butonumuza tıkladığımızda label'ın içerisinde merhaba bilişim yazısını yazdırmış olduk. Örneğimizi standart bir buton kullanıp gerçekleştirdik. ASPX sayfaları yaparken kullanabileceğimiz aynı görevi yapan farklı butonlarımız da var. Şu anda kullandığımız bizim standart butondu. Bu butonla aynı işlevi yapan diğer butonumuz image buton kontrolü. Diğer butonumuz link buton kontrolü ve dördüncü olarak da kullanabileceğimiz buton amaçlı hyperlink elemanı. Burada gördüğümüz 3 tane buton birebir aynı görevi yapmakta. Sadece görselleri farklı. Birinci butonumuz bizim alışageldiğimiz standart buton görünümünde. İkinci image butonumuz üzerine kendi tasarladığımız görsel bir buton resmini yükleyerek kullanabileceğimiz buton şeklimiz. Link butonumuzda a href etiketiyle oluşturulmuş link şeklinde gözüken ama yaptığı iş birebir standart buton olan kontrolümüz.
Burada farklı olan eleman HyperLink elemanı. Aralarındaki farkı söyleyecek olursak burada gördüğümüz 3 buton sayfa içerisinde tıklandığında içerisinde bulunduğu elemanlarla birlikte sayfayı server'a postalama görevi yapıyor. Post görevi yapıyor. HyperLink ise bulunduğu sayfadaki elemanları server'a postalamadan sadece bir yerden bir yere gitmek için kullanılan link amaçlı butonumuz. Image butona istediğimiz görseli özellikler kısmından geldiğimizde image URL dediğimizde yüklediğimiz herhangi bir resmi bu ekrandan seçerek GIF formatında olabilir, JPEG formatında olabilir, PNG formatında olabilir. Seçerek üzerindeki resmi değiştirebiliyoruz. Aynı şekilde üzerlerine çift tıkladığımızda birebir aynı bloğun geldiğini, isminin farklı olduğunu, yapacağı işin de aynı olduğunu görüyoruz. HyperLink butonumuza tıkladığımızda herhangi bir kod bloğuna gitmediğini görüyoruz. Burada sadece HyperLink'e nereye gidilmek isteniyorsa Navigate URL kısmına adres yazarak gönderebiliriz. Burada buna tıklanıldığında herhangi bir sayfaya, web sayfasına gitmesini isteyelim. HTTP meb.gov.tr adresine gitmesini isteyelim. Bu şekilde sayfamı çalıştırdığımda 4 butonumuz gözüktü. Image butonunun üzerine herhangi bir resim yüklemediğimiz için varsayılan gönder yazısı çıktı. Burada butonlarımızın 3 tanesi sayfayı postalama görevi yaptığını söylemiştim. Bunu şuradan anlayabiliyoruz. Butonumuza tıkladığımızda burada takip ettiğimiz zaman sayfanın tekrar yüklendiğini göreceğiz. Ve sayfamız bilgiler gönderildi server kısmına. Orada kodlar çalıştırıldı ve işlendi. Gönder butonuna da aynı şekilde image butonuna da tıkladığımız zaman sayfanın postalandığını görüyoruz. Link butonunda da sayfamız sunucuya gönderiliyor. Hyperlink'te postalama görevi yapılmıyor. Sadece tıkladığımızda bir yerden bir yere geçmek için kullanacağımız link buton şeklinde. Çalışmamızı durdurduğumuzda son olarak image buton elemanımıza bir görsel yükleyerek dersimizi bitirelim. Bunun için hazırladığımız buton resmini sürükle bırak şeklinde sayfamın kök dizinine bıraktığımda içerisine yüklemiş olduk. Devamında image butonumuz seçiliyken özellikler penceresinden image URL kısmından yüklediğimiz buton resmini otomatik gördü. Bunu seçerek tamam dediğimizde image butonumuzun görselini yüklemiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere.